Pebeo tarafından piyasaya yeni çıkarılmış bir ürün gamı olan Moon Fantasy ürünleriyle bu tarz bir madalya çalışması gerçekleştireceğiz. Bunları vitray renkleriyle kullanacağız. Bu çalışma için gerekli malzemeler: metal bir madalya, Pebeo Vitray ürün gamından koyu yeşil renk, Pebeo Moon Fantasy ürünlerinden kayısı rengi, renkleri karıştırmak için 2 adet tahta çubuk, renkleri uygulayabilmek için 3 adet damlalık, Gedeo ürünlerinden sırlama reçinesi, plastik bir kap. Renkleri kullanmadan evvel her zaman çok iyi karıştırın. Burada ilk olarak bir vitray rengi kullanacağım. Rengin içine koymadan evvel damlalığın ucunu sıkıyoruz ve rengin yukarı çıkabilmesi için bırakıyoruz. Burada vitray rengimizi bolca kullanmalıyız. Göreceksiniz ki aynı sonucu elde etmeyi düşünseniz bile şaşıracaksınız. Her seferinde farklı sonuçlar ortaya çıkacak ki bu da çok yaratıcı. Şimdi Moon serisinden kayısı rengini tercih ettim. Kullanmadan önce iyice karıştırın. Burada rengi çok az kullanacağız. Bakın çok hızlı etki göreceksiniz. Burada eğleneceksiniz, çok koymayın. Biraz evvel gördüğünüz gibi bu teknikle sınırsız değişik etkiler elde edebiliriz. Uygulamaya hiç dokunmadan 6 saat kurumasını beklememiz yeterli. Tam bir kuruma içinse 72 saat. Daha sonra sırlama reçinesini uygulamanızı öneririm. Bu da size büyüteç etkisi yapacaktır. Böylece kullanacağınız reçinenin miktarına göre az çok bombeli bir sonuç elde edeceksiniz. 12 saat kurumaya bırakın ve takınız hazır.